Yukarıda çok filo var ya. Dolu filo var yani. Bak. Nükleer saldırıyı engelleme amaçlı geldiler bunlar. Belli yani. Bak, kıpırşıp duruyorlar. Cep telefonu da doğru dürüst çekmiyor ki. Aha. Şurada. Bak. Japonya'da da çıkmış bunlar. Japonya'da sabah onun videosuna bakıyordum ben. Bak bak. Çok hızlı hareket ediyorlar var ya. Öyle böyle değil yani. Aha. Şurada. Bak. Allah Allah. Havada bir tane bulut yok yani. Helikopter sesi duyuyor musun sen de? Bak helikopter geliyor. Ha. Helikopter geliyor. Bak helikoptere. Helikopter geçti oradan. Aa, enteresan.